Günaydın. Sorsup'un önündeyiz. Yerde çiçek taçları arıyoruz. Evet, çiçek taçlarını bulduk. Yeni düşmüş, yeni dökülmüş. Hemen yukarı doğru bakıyoruz. Biz bunu daha önce dünden tespit etmiştik. O yüzden çiçeğimiz buydu. Şimdi bunun tozunu alacağız. Polenini alacağız. Polenler çok taze bizim için önemli. Evet, polenler bu arkadaşlar. Soursop poleni başka bir yerde daha bulduk. Evet. Şu an bunu görebiliyorum ama biraz boyumun üstünde. Buraya çıkmam gerekiyor. Evet. Bu poleni de aldık. Görüyorsunuz. Polenle doldu. Şu anda ağacın tepesine çıktık. Bakın burada ileriki zamanlarda açacak bir tane koza var. Hemen şurada var. Bu daha genç. Bu birkaç gün önce açmış. Evet. Polen yapılmadığı için düştü. Şurada var bir tane. Biz bunun için geldik buraya. Bunu yapacağız. Şimdi çekim yaparken zor. Evet. Polenlemeyi yaptık. Tam şu ortada göbekte duran noktaya yaptık. Orası dişi organımız. Stigma denilen yer. Polenimizi aldık. Hazır olan polenden getirdik buraya. Polenlemeyi yaptık arkadaşlar. Polenleme yaparken video çekemedim. Dolayısıyla böyle göstermek istedim size. Evet, kapatıyorum. Görüşmek üzere.